Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar önce sağlık versin hepinize. Sıhhat versin. Bet bereket versin evinize. Allah huzur versin, mutluluk versin diyelim.
Ben de küçük.
Videomuza başlayalım arkadaşlar. Benim bir güzel yeğenim var. Org çalıyor. Bugün sizi onunla tanıştıracağım Allah izin verirse. Merhabalar Oğuzhan'cığım.
Merhabalar.
Ben de çalıyorum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyi, senin o güzel bir org çaldığını duyduk.
Ben de ot çalıyorum.
Gelelim bir de yeğenimizi paylaşalım dedik takipçilerimizle.
Teşekkürler.
Ee, onun için yanına
Bence çok güzel
Ben
geldik canım
oldu.
de çalıyorum.
oğlum.
Ya sen çalamıyorsun.
Şimdi haydi bağışla bakayım bir, çal da bir, bir duyak dinleyek bakayım biz de o bahaneyle.
Çalıyorum.
Tabii ki. Siz isterseniz de çalmaz mıyım?
Teşekkür ederim oğlum.
Beni sevmiyor mu? Bana beni sevsene.
Tamam, seni de çekiyor.
Anne. Abone oldu. Ben benim
Bunu türkülerini de söylüyor Ozan.
Ya benim sesim güzeldi.
Anne
Sen de mi öğreneceksin gelin? Bak. Gelin her şeye burnunu sokuyor arkadaşlar. Bir düğün yapsak çalacağım Ozan. Elleme oraları.
Ben de
Elleme oraları.
Elle var.
Senin Benil oyna haydi Benil.
Sen de sor.
Oyna.
Oynamıyorum.
Oyna işte. Aferin Ozan'ım. Aferin maşallah.
Ya, ya biraz başta açılmam gerekti. Ondan biraz öyle oldu.
Olsun. Güzel açın, güzel çalıyor maşallah.
Ben de bir tane sayıyorum.
Aferin sana.
Hadi de.
Aa, bakalım başka.
Yenge bir tane senin söylemen lazım.
He. <laughs>
Bir tane söylemen lazım bildiğin şarkılardan.
Yok ya, hiç söyleyemem. Eskiden güzel okurdum da söylerdim türküyü de.
Evet. Söylerdin sen yenge.
Hazır akıl da koydu gitti, unuttum hep çoğunu.
Vay be.
Annemin de gözlüğü var. İşte ablamın da gözlüğü var. Senin de. Abimin de.
O çalıyordu. Ben çaldığı müziklerin hepsini biliyorum. Ama işte birkaç söyleye işte unutuyorum, aralarda karıştırıyorum.
Ya Emine yenge söylesene o zaman biliyorum ben. Ya bir şey olmaz, ben de arada karıştırıyorum, ne olacak ya?
<laughs> Olsun bakayım, sen bir çal, belki diyoruz çeker bakayım mı?
Ben de karıştırıyorum ya. Seyircilerimiz inşallah bir şey demez.
Emine mi çalıyor bak? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
Oy sana
Oy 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 Emine.
Oy oy
Abi otur.
Sen de git parçada le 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 le. Sen de git parçada
Anne sesi nerede?
Yenge sen bu şarkıyı bilirsin.
He?
Yolcular ya. Sen bu şarkıyı bilirsin.
He?
Yolcular yar yar kolunda mercan. Yar yar yar.
Ha, oyna bak.
Bir şarkıyı bir oynuyor.
Oyna böyle oyna.
Yok mu? Böyle mi?
Süt dilim yandı, aman aman aman, süt dilim yandı, altına hayır. Dilim yandı altına.
Babaanne, bilmiyorum.
Süt içtiğim dilim yandı, aman aman aman, süt içtiğim dilim yandı, aman aman aman, süt döküldü dilim yandı, kızlara hayır.
Ben sana biliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür. İzleyicilerimizden çaldığım kusurlarda eğer bir kusurum olduysa affola.
Evet.
Özür dilerim.
Estağfurullah Ozan'ım, ne demek? Adı da güzel, adı da Ozan, orkla çalıyor.
Bir daha satsana.
Tosunum benim maşallah yavruma. Ben teşekkür ederim.
Sen
Ne demek?
Evet arkadaşlar, bugün yeğenimin evine misafirliğe geldik.
satsana.
Ozan'ımız da baktık ork çalıyor. Çoktan da çekeyim çekeyim diyordum. Bir türlü gelip de nasip olmadı, kısmet olmadı. Kısmet bugüneymiş. Ozan'la şöyle bir güzel esintiler yaptık. Hepinizden, hepinize sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Mersin'den kucak dolusu selamlar gönderiyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bay bay.